Sevgili Ezberi Boz izleyicileri, yeni bir sohbete hoş geldiniz. Bugün Havas Medya'da Betül Saykan grafik tasarım konuşacağız. Bir hikayeni dinleyebilir miyiz? Nasıl bu grafik tasarıma karar verildi? Nasıl bu, buraya gelinildi? Havas'tan önce başka tecrübeler var mıydı? Yoksa direkt Proje Havas'ta mı başlandı?
Hı hı. Benim aslında bir tesadüfler silsilesiyle e, <laughs> bugüne geldim ben. Çünkü bu işin okulunu okumadım. Ben psikoloji mezunuyum.
Çok enteresan. Evet. Yani esasında reklam ve pazarlama iletişimde psikoloji çok gerekli bir şey bu arada.
<laughs> Hatta <laughs> ama grafikle <laughs> hatta bir buçuk sene bir hastanede psikolog asistanı olarak çalıştım.
Ama grafik tasarım için <laughs>
Sonra bu işi yapamayacağıma karar verdim. Çok duygusal bir insanım ve Türkiye'de de bu işler filmlerdeki gibi değil.
değil.
Ee, <laughs> Evet.
Hastanelerde hiç değildir hem de.
Sonra oturdum düşündüm. Ee, en iyi bildiğim iş, yani yapabileceğim iş ne olabilir? Üniversitedeyken part-time bir reklam ajansında çalışıyordum. Hastane olmayacaksa en iyi bildiğim yer reklam ajansı dedim. Ve bir arayışa girdim. İşte bir tesadüf, bir tanıdık sayesinde. Aslında yirmi sekiz senemi dolduruyorum ben bu sene ama iki ajansta çalıştım yirmi sekiz sene. Bundan önce bir ajansta on sekiz sene, iki ay önce de Havas'ta on senemi doldurdum.
Yani hani psikolojiden <laughs> ajansa geçip e, bütün kariyeri ajansta geçirmek de çok güzel bir şey.
<laughs> Evet, evet.
Ama esas da bir grafik tasarımda birazcık da işin psikolojisini anlayıp onu yarattığınız tasarımlara yansıtma konusunda o, o geçmişin bir faydası.
İşin psikolojisi değil de daha çok e, müşterinin psikolojisi ve e, ajans çalışanlarının, işte benim iletişimde olduğum müşteri temsilcisinin, belki kreatif direktörün, art direktörün, onların psikolojisini anlamakta yardımcı mutlaka olmuştur.
Hı hı. Evet ve onu da işe yansıtmak tarafında.
Tabii, tabii.
Ne yapar bir grafik tasarımcı? Yani günleri nasıl geçer <laughs> ajansta?
Markadan gelen bir işin konsepti ortaya çıktıktan sonra bunun işte hangi mecrada yayınlanacaksa o mecraya göre hazırlanması, uygulamalarının yapılması iş tanımı olarak söylenebilir. Dediğim gibi bir günü bu şekilde çok dikkat gerektiren bir iş yalnız. Son noktayı
Siz tasarlıyorsunuz. Tasarladıktan sonra önce art direktöre, art direktör müşteri ekibine mi gönderiyor yoksa nasıl oluyor?
Şimdi öyle değil. Daha önce o şekilde çalışıyorduk ama şu anda e, tasarımı art direktör tarafından yapılıyor. Konsept ortaya çıkıyor, sonra bize geliyor.
Hı.
Biz uygulamalarını ve evet.
Sonra siz onun uygulamasını yapıyorsunuz. Sonra onu tekrar art direktöre geri mi gidiyor yoksa direkt müşteri temsilcisine mi gidiyor?
Yok, hayır. Evet.
Oradan da müşteri temsilcisi müşteriyle paylaşıyor.
Aynen, aynen öyle.
Sonra gelen debrief'e göre, yani geri bildirimlere göre on revizyonlar yapılıyor.
Revizyonlar yapılıyor ve işte basılacaksa baskıya hazırlanıyor ya da bir e, televizyona bir yere gidecekse ona uygun hale gelişine hazırlayıp gönderiyoruz.
Yani Instagram post olabilir bu.
Her şey olabilir. Dijital ya da her zaman kullandığımız yazılı, yazılı görsel basın, her şey olabilir.
Peki sizin ekipte böyle bir müşteri dedikasyonu var mı yoksa birden çok fazla müşteriye bakıp herhangi bir sektör dedikasyonu olmadan çalışabiliyor musunuz?
Yok, birden çok Benim beş altı tane markam var. Hepsiyle ben ilgileniyorum. Tabii bunların çeşitli zamanlarda çeşitli yoğunlukları oluyor. Bazen hepsi üst üste geliyor. Bazen
Evet, mesela Black Friday'miş ya da işte Sevgiler Günü'ymüş ya da işte bayramlarmış gibi.
evet, aynen.
Ee,
Onun yanında büyük bir kampanya oluyor ya da biliyorsunuz işte konkurlarımız var.
evet.
Konkur giriyor araya falan. Bazen çok yoğun oluyor ama bazen de sakin geçiyor. Belli olmuyor yani ne zaman ne olacağı.
Peki en çok böyle sizi zorlayan grafik tasarımda ya da grafik tasarımcıları siz demeyeyim de genel olarak en çok zorlayan konu ne olur ajans tarafında yani müşterilerle olan tarafta da olabilir. Yani bu yoğunlukları yönetmek tarafı açısından da olabilir bu.
En çok zorlayan tarafı aslında dediğim gibi yirmi sekiz senedir bu işin içinde olduğum için artık zorlanmıyorum diyebilirim.
Yani yeni başlayacaklar için mesela hani bu grafik tasarımcı olacağım ben,
Ha. Ya art direktörün e, kafasındakini iyi görmek gerekiyor. Bence en önemli şey o. Çünkü o kafasında bir şey oluşturuyor ve size veriyor.
çizerek mi veriyor yoksa anlatıyor mu? Nasıl oluyor?
E, Her türlü olabilir.
Evet.
Kendi de bir şeyler yapıp dosya olarak da verebilir, anlatabilir de. E, ben on sene bir aynı art direktörle çalıştım ve biz artık birbirimize bakarak ne istediğimizi anlıyorduk ve çok sorunsuz işler yürüyordu.
Anlıyordunuz. Tabii.
Çok dikkatli olması gerekiyor. Hafızasının kuvvetli olması gerekiyor ve pratik zekaya sahip olması gerekiyor bence.
Yani e, bu konularda kendini iyi hisseden birisi çizimde yetkinliği varsa ki hani siz çizim yetkinliği olup olmadığını bilmeden bu yolculuğa <laughs> başlamışsınız.
Evet. <laughs> Aynen öyle. Yani çizim yeteneğine çok da gerek yok aslında gerçekten. Yani evet, her şey bilgisayarda.
Çünkü artık her şey bilgisayarda.
Yalnız tabii bir takım kuralları var işte pers- perspektif, gölge, bir, tek- bir takım kurallar var.
Yani bir açı ve derinlik falan gözü olmasa.
O da tecrübeyle kazanılıyor tabii.
Evet. Peki sizin böyle ajansta ezberi bozan bir böyle hani grafik tasarım anlamında ya da tasarım anlamında Havas içinde ya da kendi müşterinizde hangi iş var örnek olarak verebileceğiniz?
Valla biz ekip olarak çalıştığımız için bireysel olarak benim şudur diyebileceğim bir şey yok.
Yok, ekibin de yarattığı bir şey olabilir.
Ama ekip içinde olduğum ekibin çıkardığı işlerden bir e, kaputa vur işimiz var. Biz onu çok beğenerek ve çok hevesle yaptık.
Hı hı.
E, bir de Petlas'ta Anneler Günü işimiz vardı.
Neydi o Petlas'taki anneler günü?
Pilotlar gerçek anneleriyle arabaya binip evet yarışıyorlardı.
Arabayı mı kullanıyorlar? Aa, çok iyi. Ben kaçırmışım bunu.
Yani o ilk başta tabii çok farklı e, çıktı ortaya. İşte sürpriz olsun, anneleri birden gelsin şaşırsın ama o teknik imkansızlıklardan dolayı tabii daha farklı yana geldi.
Tabii.
O işi ben çok severim. Benim ekibimden çıkan işlerden.
Uzaktan çalışırken size zorluk yaratan ya da işte hani alışma sürecinden geçmeniz gereken ne oldu?
Hı hı.
Yani ajans tarafında. Çünkü şimdi eskiden müşteriyle aynı odada oturuyor biliyordunuz, müşteri temsilcisiyle oturuyordunuz, işte art direktör yanınızdaydı.
Evet, evet, evet,
Şimdi bunu bir bilgisayardan anlatmak başka bir şey.
evet tabii.
Ee, o nasıl, o süreç nasıl?
Ee, ilk başta çok zorlandık tabii ki, çok zorlandık. En zorlandığımız işte dediğiniz gibi art direktörle çalışma konusunda. Ben çünkü yani bir dakika bakar mısın deyip ekranımda gösteriyordum.
Evet.
E, onu yapamadık tabii. Ama tabii bu sefer de teknolojiyi kullandık. Çeşitli programlarla ekranımı paylaşarak işte.
Aynı anda üstünde çalıştığınız işte, aa, çok güzel.
Tabii tabii tabii. O şekilde hallettik ve şu anda çok alıştık. Sorunsuz yürüyor şimdilik.
Ya büyük ihtimalle herhalde bu geriye dönüş gibi bir şey yüzde yüz olmayacak ama böyle bir, evet, evet, bir hibrit model olacak büyük ihtimalle.
Yani evrim geçirecek bence. Daha değişik bir şekilde olacak. Evet, evet. Yani en kötü tarafı o zaten. Ee, arkadaşlarımı çok özledim tabii bu bir buçuk sene içinde. Hatta karşılaştığımız zaman bayağı coşkulu bir karşılaşma oluyor. Çünkü görmüyoruz birbirimizi ancak işte ekrandan. E, o da sadece iş konuşuyoruz tabii.
Evet. Evet, birazcık tabii bu çalışan bağlılığını ve takım olma şeyini azaltan bir şey. Yani eskiden birbirini tanıyan insanlar için değil de özellikle ajansa yeni girenler ya da herhangi bir şirkete yeni girenler için genç de olunca o bence yürütülmesi ve üstünde çalışılması gereken konulardan bir tanesi olacak.
Tabii, tabii. Tabii. Zor oluyor. Benim bir markama bir müşteri temsilcisi başladı, yeni başladı. Ee, kızla e, Teams'ten konuşuyoruz, işleri paslaşıyoruz falan. Şakalar yapıyoruz, gayet samimiyiz. Fakat kızın yüzünü hiç görmedim ben. Yani o da beni görmedi.
Ne, bir sene olmuştur herhalde değil mi?
Bir sene oldu herhalde. Çok samimiyiz <laughs> fakat görmedim. Yani görsem tanımam.
Yani e, ekran açık değil mi? Hiç kameralar.
Yok, yazışıyoruz, şakalar yapıyoruz, bilmem ne yapıyoruz ama
Evet, geçen ben öyle bir toplantıya katıldım. Ekranı açtırdım herkese ve şey dediler. Aa evet, iyi ki açtırdınız. Birbirimizi görmüş olduk dediler. Yani hiç görmemişiz.
<laughs> Evet.
Çok enteresan. Gerçekten çok değişik bir şey. Yani hiç görmüş oldu.
Çok çok değişik bir tecrübe oldu bu da.
Grafik tasarım tarafında ya da grafiker olarak çalışmak isteyenler için ajansa başlayıp sonra müşteri tarafına ya da başka bir yere geçme opsiyonu var mı? Yani, yani üniversiteden şimdi yeni mezun olup bizi izleyenler için hani bu kariyer planlaması ile ilgili neler söyleyebilirsiniz yani?
Var tabii var. Hı hı. Tabii ki var. Bir kere işi sevmeleri lazım. Başka türlü olacak iş değil.
Hı
Çok meşakkatli bir iş. Severek yaptıkları sürece her yerde çalışabilirler. Yani müşteri tarafında da çalışabilirler. Gazetelerde, dergilerde, matbaalarda, sırf reklam ajansında çalışmak zorunda değiller zaten.
hı.
Ama tabii en geniş imkanlar reklam ajansında. Çalışabilirler yani müşteri tarafında da. Yalnız orada beni tek şey yapan, rahatsız eden konu, müşteri tarafında çalıştığınız zaman tek bir markaya iş yapıyorsunuz. Bir süre sonra tek düze olmaya başlıyor.
Hı.
Yani monotonlaşıyor.
Yaratıcılık şeyiniz, evet, evet.
Ben burada beş altı markaya farklı farklı şeyler yapıyorum. Daha, hala bu kadar sene sonra hala öğrendiğim şeyler var. E, müşteri tarafında o biraz zor olur herhalde.
Tamam, o zaman yani esasında baktığımız zaman gençler açısından hani zaten onlar da daha dinamik ve daha renkli şeyleri de tercih ettikleri için bu işi ajans tarafında başlamak e, evet, evet, daha cazip olacaktır.
Evet. Daha çok ajans istiyorlar tabii. Zaten öyledir. Bir yaştan sonra ben artık müşteri tarafına geçeyimler
Evet, o belli bir doygunluğa gelip hani e, belli bir şeyde artık hani biraz daha rahat çalışmak istediğiniz zaman herhalde.
Evet. Evet, evet. Saatler konusu biraz sıkıntılıdır ajanslarda.
Evet. Evet.
O açılardan rahat etmek için geçerler. Benim en zevk aldığım kısım mesela bir ürüne bir ambalaj yapıyorsunuz atıyorum.
Hı hı. Tabii illa reklam yapmak zorunda değilsiniz.
Sonra
Marka logosu, ambalajı,
tabii tabii her şey. Tabii. Sonra alakasız bir yerde işte evim için alışverişe çıkıyorum, markete gidiyorum.
kendi yarattığınızı tabii.
Kendi yaptığım şeyi görüyorum. O beni çok tatmin ediyor.
Evet.
Çok çok hoşuma gidiyor.
Evet. Yani ürünün kendisini yaratmak gibi bir şey esasında baktığınız zaman.
Gibi sanki, evet.
Evet.
Sanki ben çıkardım o deterjanı gibi bir şey yapıyorum yani.
Evet. Evet, o en güzel taraflarından birisi o olsa gerek yani.
Zevk alıyorum. Çok, çok güzel.
Çünkü gerçekten ben de hani kendim projede çalıştığım zaman pazarlama tarafında ve onun gerçekten uygulamaya dönmüş halini gördüğüm zaman bile e, acayip keyif alıyordum. Şimdi onu ürün olarak görmek bambaşka bir şey tabii ki yani.
Çok çok keyifli.
Evet.
E, Ürün olması da şart değil. Yoldan geçerken bir billboardda yaptığınız işi görüyorsunuz.
O tasarımı da tabii evet.
Ya ben çok mutlu oluyorum. Dolayısıyla işimi seviyorum. Yani en önemlisi o işini sevmek.
Evet, zaten insan sevdiği işi yaptığı sürece mutlaka başarılı oluyor ve onun da keyfi bambaşka oluyor yani.
Evet, kesinlikle. Tabii.
Peki Betül, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyifli bir sohbet oldu. İnşallah Ezberi Boz izleyicileri de aynı keyfi bizim kadar alırlar.
İnşallah. Teşekkürler.